Ula ula. <laughs> E, Herkül'le kurt bağıyla güleşe güleşe içeri tıktım. Girmiyorlar. Az şu akşamın serinliğinde. Haydut da çıksın. Deli kız çıksın. Gerçi deli kız şimdi çıkaramam da. Ee, aferin benim oğluma. Ee, annemiz var ya arkadaşlar, o yüzden şimdi deli kızı çıkaramayız. Oh. Vallahi bildiğiniz güleştim arkadaşlar. Dürzüler acayip güçlü, yürümüyorlar aynı. Bir böyle bir eve, bir, bir binaya ipi bağlamışsın da sanki çekiyor. Gelmiyorlar. <laughs> Gel buraya gel haydut. Aferin benim oğlum. Deli kız seni çıkaracağım da kızım da şu anneyi de içeriye koyayım da dur. Evet, annemizi içeri koyduk. Deli kızımız da az çıksın bayım. Yürü kızım. Hadi bayım, hadi kızım. Hadi geç. Aferin sana. Aferin sana. Dölek dur lan, dölek dur lan. Karnı dolu onun, dur. Sürdülük yapma, dur. Haydut. Tosbik. Tosbik. Bir panzer yık bana, panzer yık hadi. Hadi panzer yık. Hadi kızım. Hadi kızım. Ha, dur beraber yıkalım, gel. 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 Hoppa. Hah. Yıkılmıyor lan. Yok vallahi arkadaşlar panzeri yıkamadım. Az Tosbik oynasın diye gel lan. <laughs> Oh. Nasıl haydut? Serinlik iyi mi lan? Hem oğlum. Ay baba da burada. Ay dede. <laughs> Tosbik. Tut kızım. Tut kızım onu. Hadi tut onu. <laughs> Deli kız. Babuş. Kaç oğlum. Kaç deli bu. <laughs> Hemen kendini sevdirmeye gelir. Hemen. Ulan Herkul sen neysen de Kurt Baba o nasıl bir gücüydü oğlum be. Vallahi arkadaşlar hayvan istemeyince yani öyle bir direniyor ki senden. Hani zor bela tıktım içeriye arkadaşlar. <laughs> Boş. O boş. Ama lan beni yordunuz lan. Oğlum sırasıyla lan ne olur onlar da çıksın da gelsin lan. Zibidi.
Bozo. Ne oluyor lan? Şu çatının üstünü toprağla bir doldur hadi. Hadi oğlum kepçe çağırmaya gerek kalmasın. Hadi oğlum. <laughs> Toşbikanım. Toşbikanım. Alo. Toşbikanım, Toşbikanım, Toşbikanım. Babacının gülü. Babacının gülü. Aferin benim kızım. Aferin sana. Babasının gülü, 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 gülü. Küçük askerler, ne oluyorsunuz ha? Ha? Ha, hava iyice iyice kapattılar arkadaşlar. Bak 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 bak. Dur, bak. Pa, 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 panzer hiçbirine vermiyor ama hayduta verdi bana. Et, etini normalde vermiyor. Deli, deli kızdan da çekiniyor ama Herkül gelince Herkül'e e, vermiyor arkadaşlar. <laughs> Ama lan haydut. Herkül'e vermiyor. Size, size a, şey yapıyor, saygı gösteriyor değil mi oğlum? Ha? Hop vermiyorum oğlum. Bak o da ona saygı duyuyor. Çekil kızım. Çekil kızım. Çekil işte, karnın dolu. Daha niye zorluyorsun ki yani dibinde duruyorsun? Üstüne başını atlattıracağım. Zibidi. Deli kız. Akşam oldu kızım, yeter gari. Zibidi Gonzales. Gel oğlum. Gel. Gel paşam. Aferin sana, gel. Gel sen de bağlayayım da. Bir yere kaçma, dürzülük yapma. Gel. Gel. Gel.
Gel. Gel kızım, gel gel gel. Gel. Gel gel gel. Heh, çok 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 kızım, çok kızım, çok kızım. Çok kızım, çok kızım. Ham yok. Ham yok kızım. Ham yok. Dur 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 dur. Dur. <laughs> Arkadaşlar bak bak bak. Çok çok. Çok çok. Çok. Kızım, çok kızım. Aferin sana kız. Sibidi. Haydut. Hadi oğlum gel. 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 Gel oğlum. Gel oğlum. Aferin ben. Evet, Haydut baba. Tosbik hanım. Tosbik hanım. Ukuş. Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.